Ümmü abla, demledin mi çayı? Uyanmadınız mı hala? Hayırdır inşallah.
Küçük hanım yokluğunuzun daha yeni farkına vardı. Kim bilir neredeydi bütün gece.
Alo?
Oho Narin Hanım. Yeni mi geldiniz eve? Aferin, böyle devam et Şadiye'nin yolundan. Aferin.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle be? Doğru düzgün konuş. Ümmü ablayla çocuklar nerede?
Ailem canım. Olması gereken yerde. Yanımda. Öyle bırakacağımı mı zannettin? Ha?
Bana bak. Ümmü ablayı ver telefona. Onunla konuşmak istiyorum. Eğer kadına bir şey yaptıysan seni süründürürüm biliyorsun değil mi? Artık eskisi gibi değil hiçbir şey. Yanına kalmaz.
Al canım. Gülüm. Narin istiyor seni.
Alo. Narin kızım iyiyiz biz. Merak etme. Çocuklar okulda. Yok kızım şükür geçti.
Tehdit falan mı ediyor seni bu herif? Bana bak, eğer öyleyse söyle, ben anlarım, evet demen yeter. Bir dilekçe yeter. Yanına yanaşamaz biliyorsun değil mi?
Sağ ol Narin. Teşekkürler kızım.
Ümmü abla bak ben inanmıyorum sana. Tamam mı? Yalnızken ara beni.
Tamam sağ ol kızım.
Hadi bay bay. Allah kahretsin ya. Anneme yaptıklarını şimdi Ümmü ablaya yapıyor. Allah'ın cezası.
Ne diyor?
Ses etmeden geldimse bunca yıl senin çocuklarının çektiklerini çocuklarım çekmesin diye geldim. Ama şunu iyi bil Recep Efendi. İlk fırsatta kurtulacağım senden.
Bir dene bak ne oluyor. Sen daha bak benim tersimi görmedin, anladın mı?
Görmedim öyle mi? Ben senelerce yan evden sizin çığlıklarınızı dinledim be. Ama bende kafa yok ki. Kalktım peşinden geldim buralara. Ama bak Recep, sana yeminle söylüyorum. Aha bak buraya yazıyorum. Bir daha o elin bana kalkarsa yemin ediyorum seni öldürürüm.
Haddini bileceğim, haddini. Haddini bilirsen ne başın ağrır ne dişin. Anladın mı?
Şimdi bu yeni şirket yine yurt dışı bağlantılı mı?
Ha, evet, Norveç firması. Mistral Shipping International.
Duymadım bunun adını ya. Yeni bir şirket herhalde bu da.
Sen de zaten bütün gemi nakliyat şirketlerini bilirsin ya.
Allah Allah, biliriz canım biz de iyi kötü.
Tamam ablacığım, büyütme bu kadar. İş dünyası bu, olur böyle şeyler. Teklifler gelir, değerlendirilir. Normal yani.
Yok yani ben şey için diyorum. Eski şirketine çok emek verdin. Hani bir de o ara Fırat'la ayrılmanıza denk geldi. Senin bir gidesin gelmiştir. Yanlış karar vermişsindir. Ondan diyorum yani.
Gittim. Bizim merkezde işler de o kadar parlak değildi. O sırada bu teklif geldi. Ben de uygun buldum, tamam mı? İyi bir şirket, yeni ve çok güçlü bir altyapısı var ve bana diğer işimden çok daha iyi olanaklar sağlıyor. Daha ne istiyorsun ya?
Hep yanımda kal, gitme istiyorum. Ne zaman işbaşı yapıyorsun?
Yakında. Ofisler hazırlanıyor şu anda.
İyi. Neydi bu şirketin adı ya?
Meraklı Deniz International canım. Hadi yemeğini ye.
Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Ziyaret için tuhaf bir saat Sermet Bey ama buyurun.
Yine ağzınızdan bal damlıyor Narin Hanım. Emniyetten geliyorum. İyi haberlerim var. Şadiye'yi salıyorlar. İfadeler verildi. Mevzu kapandı.
Ne? Sahi mi?
Narin sevinsene biraz be. Yüzün gülsün biraz. Tamam kalk boynumuzu atla demiyoruz da. Şadiye kurtulacak diyorum sana ya.
Keşke böyle kurtulmak zorunda kalmasaydı Şadiye. Böyle şantajla, tehditle, zorbalıkla falan.
Zorbalık yok ya, zorbalık yapmadık. Aldık konuştuk. Yani belki öyle bir tane fiske vurduysak mecburiyetten o da.
Teşekkür ederim Sermet.
Şadiye için düşündüklerim bitmedi daha. Çok güzel bir hayat olacak. İpek gibi bir hayat kuracağız ona. Sana söz veriyorum, ip gibi olacak senin karşında. Dimdik ayakta duracak. Neyse. Ben daha fazla tutmayayım seni. Sen de yorgunsun. Baksana kötü gözüküyorsun. Git dinlen. Merak etme ama. İfadeler verildi. İş bitti.
Sermet sağ ol.
Eyvallah. Uçtu sevinçten kız be. Allah'ım bir insan evladına gülmek bu kadar mı yakışır ya? Yemin ediyorum bu kız güldüğü zaman benim içim ferahlıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.